Karakterin birinci felsefesi, özgürlüğün yeniden keşfi. Lester'in ilk fark ettiği şey, hayatı boyunca başkaları için yaşadığıdır. İster ailesi, ister toplumsal roller olsun, her adımında başkalarının beklentilerini karşılamak için kendinden vazgeçmiştir. Oysa bu, başkalarının hayatı, onun bireysel özgürlüğünü ve kendi özbenliğini hiçe saymasına neden olmuştur. Bu yüzden özgürlüğü yeniden keşfetmek, Lester için hem fiziksel hem de psikolojik bir isyanı ifade eder. Ancak bu özgürlüğün anlamı Lester için yüzeyde değildir. Bir anlamda bireysel özgürlük, kimliğin yeniden inşasıdır. Hayatında köklü bir değişim başlatır, işini bırakır, gençliğinde sevdiği müzikleri dinlemeye başlar, spor yaparak fiziksel görünümünü yeniden şekillendirir. Özgürlük arayışı aslında Lester'in kendi benliğine dönüşünü ve toplumsal maskelerini çıkararak gerçek yüzünü bulmasını simgeler. Bu özgürlük çabası derinlerde insanın başkaldırısının sembolüdür. Jean-Paul Sartre'ın varoluşçu felsefesine göre insanın özgür iradesi ve seçme hakkı vardır. Lester de kendi yaşamında bu seçme hakkını kullanmaya başlar. Ancak bu özgürlük aynı zamanda yalnızlık ve sorumlulukla gelir. Lester için özgürleşmek, kendisini toplumsal ve ailevi bağlardan kurtarırken bir tür yabancılaşmayı da beraberinde getirir. Karakterin ikinci felsefesi, anı yaşamak. Lester, modern insanın sürekli geçmişte yaşadığı ya da geleceği planladığı bir dünyada anı yakalamanın önemini fark eder. Bu farkındalık, Lester'in monoton ve anlamdan yoksun günlük rutinine olan isyanını besler. Ona göre hayatın gerçek anlamı sadece şimdi, bu andadır. Her şey geçici ve fanidir. Bu yüzden şu anda ne yaptığın hayattaki en önemli şeydir. Lester'in bu felsefesi aslında Zen Budizmin temel prensiplerinden birini andırır. Şimdi dışında hiçbir şey yoktur. Geçmiş bir yanılsamadır. Gelecek ise sadece zihnimizin bir ürünü. Bu felsefeyle birlikte Lester hayatını dolu dolu yaşamaya ve her anın tadını çıkarmaya çalışır. İster bir fast food restoranında çalışmak olsun, ister araba almak, onun için anı yaşamak en küçük ve basit deneyimlerde bile derin bir tatmin bulma arayışıdır. Ancak bu felsefenin altında bir tür hedonist yaklaşım da yatar. Anı yaşamak, sorumluluklardan kaçma ve hayatın kısa vadeli zevklerine odaklanma anlamına gelir. Lester, hayatını kontrol eden bütün uzun vadeli planları ve toplumsal yükümlülükleri bırakırken sadece kısa vadeli mutluluğa odaklanır. Bu yaklaşım, onun kendi ölümünü dahi kabul etmesine neden olur. Çünkü ölüm fikri, hayatın anlık zevklerini daha da değerli kılar.
Karakterin üçüncü felsefesi, ölümsüzlüğün yüzeydeki anlamı. Lester, ölümle ilgili düşüncelerini kabul etmeye başladıkça hayatın anlamını daha da derinlemesine sorgulamaya başlar. Ölüm bir yandan korkutucu bir son gibi görünse de, diğer yandan Lester için hayatın kaçınılmaz bir gerçeği ve özgürlüğün doruk noktasıdır. Çünkü ölüm aslında insanı fiziksel varoluşun sınırlarından kurtarır ve insanın saf varoluşuna ulaşmasını sağlar. Bu felsefe, varoluşçu düşünür Martin Heidegger'in ölüm üzerine düşüncelerini çağrıştırır. Heidegger'e göre ölüm bilinci, insanın hakiki varoluşunu anlamasına yardımcı olur. Lester, ölümü bir son olarak değil, hayatın anlamsızlığını yücelten bir başlangıç olarak kabul eder. Onun için ölüm hem varoluşun saçmalığını hem de o saçmalığın içindeki anlamı temsil eder. Filmde Lester'in ölümle yüzleşmesi aslında varoluşsal bir özgürlüğün sembolüdür. Ölüm bir yandan onu gerçek anlamda özgürleştirirken, diğer yandan hayattaki her şeyin geçici olduğunu ona hatırlatır. Bu nedenle Lester, ölüm fikrini kabullenirken hayatının her anını daha da değerli hale getirir. Bu kabul, Lester'in özgürlüğüne olan yolculuğunun en nihai ve ironik aşamasıdır. Çünkü hayatı gerçek anlamda yaşamaya başladığında, ölüm onun kapısını çalar. Karakterin dördüncü felsefesi, bireysel tatminin önemi. Lester'in hayatındaki en önemli farkındalıklardan biri, başkalarının mutluluğunu sağlama çabasının onu tükenmiş bir insana dönüştürmüş olmasıdır. İster ailesi isterse iş hayatı olsun, Lester kendini sürekli başkalarının mutluluğunu sağlamak ve toplumsal beklentilere uymak için yaşamış bir adamdır. Bu süreçte kendi istek ve arzularını göz ardı etmiş, kendi tatminini ikinci plana atmıştır. Ancak özgürlük arayışı başladığında Lester, bireysel tatminin başkalarının beklentilerine göre şekillenen bir yaşamdan çok daha değerli olduğunu fark eder. Kariyerini bırakması, evde sorumluluklarını umursamaması ve gençlik hayallerini canlandırma çabası bu bireysel tatmin arayışının bir parçasıdır. Kendi ihtiyaçlarını önceliklendirmek, Lester'in gözünde varoluşun merkezine kendini koymak anlamına gelir. Bu felsefe aslında insan doğasının bencilce bir yanını ortaya çıkarır. Lester, hayatındaki sorumlulukları bir kenara bırakarak hedonist bir yaklaşımla sadece kendi mutluluğunu ve tatminini arar. Ancak bu süreç aslında insanın içsel özgürlüğünü ve bireysel varoluşunu onurlandırma çabasıdır. Toplumsal rollerin ötesinde bir birey olarak kendini tanıma ve tatmin etme arayışı onun hayatındaki en büyük dönüşümlerden biridir. Karakterin beşinci felsefesi itaatsizlik, bir erdemdir.
Lester'in hayatındaki en radikal değişimlerden biri, toplumun ve ailesinin ona dayattığı kurallara karşı bir itaatsizlik başlatmasıdır. İtaatsizlik, Lester'in gözünde bir tür özgürleşme aracıdır. Toplumsal normlara ve rollerine karşı gelerek kendi hakikatine daha yakın bir yaşam sürmeye başlar. İşinden istifa etmesi, ailesine karşı sorumsuz davranışları, hatta yasadışı davranışlarda bulunması, bu itaatsizliğin bir göstergesidir. Bu felsefe, Fransız filozof Albert Camus'un başkaldıran insan kavramını andırır. Camus, insanın saçma bir dünyada başkaldırarak varoluşunu onurlandırdığını savunur. Lester'in başkaldırısı, sadece bireysel özgürlük arayışı değil, aynı zamanda yaşamın saçmalığına karşı bir duruş olarak da görülebilir. O, toplumsal kuralların ötesine geçerek kendini kurallardan arınmış bir birey olarak tanımlar. Ancak itaatsizlik aynı zamanda risklerle doludur. Lester'in topluma karşı koyduğu bu başkaldırış, hem ailesi hem de toplumsal düzenle çatışmalara yol açar. Sonunda bu itaatsizlik onu trajik bir sona götürse de, Lester için özgürlüğün ve bireysel anlamın tek gerçek yolu, itaatsizlikten geçmektedir. Lester Burnham, modern dünyanın içinde kaybolmuş bireyin yansımasıdır. Onun hikayesi, sıradan bir adamın sıradan hayatında keşfettiği derin varoluşsal gerçekliklerin sembolüdür. O, her şeyden önce insanın kendi kimliğini yeniden keşfetme ve toplumsal rollerden arınarak kendi özüne dönme arayışını simgeler. Lester'in başına gelenler, bireyin özgürlük arayışı ile toplumsal baskılar arasında yaşadığı bir çatışmanın sonucudur. O, modern yaşamın talepleri arasında ezilmiş bir ruh olarak içsel bir uyanış yaşar. Ancak bu uyanış sadece bireysel değil, aynı zamanda evrensel bir sorunu dile getirir. İnsan gerçekten özgür olabilir mi? Yoksa sadece bir özgürlük yanılsaması içinde mi yaşar? Lester'in hikayesi, insanın bu sorulara verdiği yanıtların karmaşıklığını ve ironisini gözler önüne serer. Aslında Lester, insanın varoluşsal trajedisini temsil eder. Hem kendini bulmak ister, hem de bulduğu şeyin acı gerçekliğinden kaçmak için ölüme doğru yol alır. O, bir anlamda modern hayatın sıkışmış ruhudur. Özgürlüğün, bireysel tatminin ve yaşamın anlamının peşinden koşarken kendi trajedisini yaratır. Lester, hepimizin içinde bir yerlerde yaşayan, kaybolmuş bir ruhun metaforudur. Karakterin beş kişilik özelliği. İsyankar. Lester, topluma ve aile yapısına karşı isyan eder. Kuralların ve beklentilerin dışında yaşamayı tercih eder. İçe dönük. Sık sık kendi iç dünyasına döner ve hayatını derinlemesine sorgular. Hedonist. Hayattan aldığı zevkleri ve bireysel tatmini ön planda tutar, kısa vadeli hazları arar. Özgürlük arayışında hayatının büyük kısmını kontrol altında geçirdikten sonra özgürlüğü keşfetme ve bu uğurda her şeyi kaybetme pahasına yaşamayı seçer.
Karamsar, hayatın anlamsızlığını ve ölümün kaçınılmazlığını sık sık düşünür, varoluşu sorgulayan bir karakter sergiler. Karakterin kullandığı birinci psikolojik yöntem, kaçış. Lester, hayatındaki sıkışmışlıktan kaçmak için hayal dünyasına ve fantezilerine sığınır. Özellikle Angela ile ilgili fantezileri onun gençliğe ve kaybettiği tutkulara olan özlemini temsil eder. Bu kaçış, onun mevcut hayatındaki sıkışmışlığını telafi etme çabasıdır. Karakterin kullandığı ikinci psikolojik yöntem, duyarsızlaşma. Lester, içsel olarak bir değişim yaşarken çevresine karşı bir tür duygusal mesafe koyar. Ailesiyle ilişkileri bozulur ve eski sorumluluklarını umursamamaya başlar. Bu duyarsızlaşma, onun kendi içsel dünyasında yaşadığı dönüşümün bir yan etkisidir. Çevresindeki insanlara karşı bağlarını koparma yoluyla kendini koruma altına alır. Karakterin kullandığı üçüncü psikolojik yöntem, kendini sabote etme. Lester, kendini sabote eden davranışlar sergiler, sorumluluklarını yerine getirmek yerine hayatını daha fazla kaosa sürükler. Bu kaos, onun içsel özgürlük arayışının bir parçası olurken, aynı zamanda kendi sonunu hazırlayan bir dizi olaylar zincirini de tetikler. Bitiriş Lester Burnham, modern bireyin içsel sıkışmışlığını, özgürlük arayışını ve varoluşsal sorgulamalarını temsil eden bir karakterdir. Onun trajik hikayesi, özgürlüğün bedeli ve bireysel anlamın peşinden koşmanın getirdiği zorlukları gözler önüne serer. Lester'ın yaşamı bir yandan insanın hayatını yeniden şekillendirme gücünü vurgularken, diğer yandan varoluşun trajedisini ve kaçınılmazlığını hatırlatır. Sonunda Lester'in hikayesi bize şunu öğretir. Özgürlük, insanın kendi hakikatini bulma yolculuğunda hem kurtarıcı hem de yıkıcı bir güçtür.